Bebek iki yaşına kadar duyguları alır. Bebeklere dikkat edin. Mutlu olduğunda aşırı güler, eğlenir. Ama ufacık bir mutsuzlukta da böyle cehennem gibidir. Bağırır, çağırır, ağlar. Yani cenneti ve cehennemi aynı anda yaşar. Yıllar sonra bir karşı cinsle nasıl ilişki kuracağımızı anne babayla yaptığımız flörtten anlarız biz. Kızın özgüven sorunu anneyle başlar. Erkeğin babayla. Fakir insanların kendilerine acıma duyguları çok yüksek.
Merhaba aşkım.
Merhaba.
İlk buluşmamızda aslında yeniden bir araya geleceğimizi sezmiştim, hissetmiştim.
<laughs> Evet, ben de. Ben de aynı şekilde.
Bugün tekrar buradayız. Çok da mutluyum bu yüzden.
Teşekkür ederim. Hoş geldin. Ben de çok mutluyum.
Çok fazla soru geldi ilk videomuza. Şimdi ben bugün hem aslında kendi merak ettiklerimi <clears throat> hem de e, sormak istiyorum, hem de izleyicilerimizden gelen soruları da sormak istiyorum.
Hı hı.
Onlardan da çok fazla soru geldi.
Tabii.
Biraz onların sesine de tercüman olmak istiyorum.
Seve seve.
E, hemen başlayayım. Kaderle başlayacağım aslında.
Tamam.
<laughs> Kaderle ilgili çok fazla soru ve yorum geldi.
Evet.
Kaderi sonradan değiştirmek mümkün mü, mümkün değil mi?
Hı hı.
Aslında biz mi belirliyoruz kaderimizi? Kader nedir?
Aslında çok hassas konu tabii. Yani o bu konuda ahkam kesmek e, kimsenin harcı değil ama hani kaderle ilgili algıya, psikolojiye bakabilmek.
Evet.
Belki o anlamda bir şeyler söyleyebilirim. Şimdi insanlar genelde, çoğunluk, genellemiyorum ama çoğunluk şuna yatkın. Başlarına iyi ya da kötü bir şey geldiğinde işte bu kaderden, Allah istedi böyle oldu, Allah istedi olmadı gibi. Şimdi bu iki uçlu bir yanı var bunun. Bir tanesi Tanrı'nın her şeyi bilmesi, Allah'ın her şeyi bilmesi. Yani benim yaşayacağım, yapacağım iyi ya da kötü şeylerin hepsini biliyor olmasına kader deniyor. Benim, dünyanın, dünyadaki herkesin. Ama irade denilen şey, yani kader yazılımı denilen şey. Yani benim çocukluğum, ergenliğim, yetişkinliğim, ölene kadar başıma gelecek acı, iyi, kötü. Bunun içine bütün kötülükleri ve iyilikleri katabilirsiniz. Bunların hepsinin beynimde bir karşılığı var aslında. Bu da sıfır iki yaşta yerleşiyor beyne. Bizim bilinç dışımız üç nesil öncesinin böyle bütün hikayelerini tutar, kötü hikayelerini. Ve iki yaşına kadar bebek, bebek ve çocukluk dönemi iki yaşına kadar ailede olan bütün o kötü duygular, annemin, babamın bütün dayanamadığı, içinde tutamadığı, beni büyütürken, beni beslerken, bakımı verirken beynime bütün yüklediği duygular amigdalada, yani bizim ilkel beynimizde, e, duygu beynimizde toparlanıyor. Bebek iki yaşına kadar duyguları alır. Bakın bu çok önemli. O da şöyle, e, sekiz dokuz aylığa kadar iki kişiliği vardır bebeklerin. Bir beyaz bir siyah tarafı. O yüzden bebeklere dikkat edin. E, mutlu olduğunda aşırı güler, eğlenir. Ama ufacık bir mutsuzlukta da böyle cehennem gibidir. Bağırır, çağırır, ağlar. Yani cenneti ve cehennemi aynı anda yaşar. Bu üç yaşına kadar devam ediyor. üç dört yaşında bu e, tek kişiliğe düşüyor. Ama doğduğumuzda on binlerce kişilik var. Annenin, babanın, geçmişin, onun bir sürü şeyler.
üç dört yaşında, yani üç dört yaşına kadar anne baba çocuğu nasıl yetiştirdiyse artık beynindeki yazılım o. Yani diyelim ki senin evde sen bebeksin, çocuksun. O kadar çok fazla şiddet, aşağılama, değersizlik, yalnızlık var ki beynine yerleştiği için beynin ömür boyu şiddeti yaşayacak ortamlara sokuyor kendini. Beynin ömür boyu değersizlik hissedeceğin, terk edileceğin, annen baban gibi yalnız kalıp ya da fakir kalıp ya da işte atıyorum deden öldürüldü ama öldürme korkusu sana geçmiş. Bu kader değil. Bu beynimde duran bilgi. Bu bilgileri beynim tekrar yaşatmak için bana ilişki kurduruyor. Biz de bunları kader zannediyoruz. Yani Allah istedi öldürüldü, Allah istedi tecavüze uğradı, Allah istedi işte hırsızlık oldu ya da şu oldu bu oldu. Yani sonuçta Allah kötü hiçbir şey istemez. Yani onun bütün kutsal kitaplardaki emri de iyi insan olmaktan yanadır. Biz bunu başaramıyorsak oraya atmayacağız. Bunu öğreneceğiz önce. Ee, evet, e, bir yazılım var. O yazılım nesillerden geçiyor. O yazılımı fark edip bunları değiştirmeye de irade deniyor. Yani burada kişi birazcık olaya psikolojik bakarsa, dini bakışının yanına bir de psikolojiyi koyarsa, bu nasıl yerleşiyor, bana nasıl geçiyor? En azından şu soruyu sorarsa, kader bana nasıl geçiyor? Yani annemin kaderi bana nasıl geçiyor? Dediğinizde artık burada bir psikolojik süreç başlıyor. Buraya bakarsanız burada yani anneannenizin, dedenizin, babanızın, annenizin kaderinde nerede yanlışlıklar varsa o parçaların sizde olmaması için siz kendinize çalışabilirsiniz. Tabii biliyorsun bunlar çok derin çalışmalar, kolay çalışmalar değil ama biz bunları yapıyoruz yıllardır.
Çok, evet.
Kendi hayatımızda da yapmaya çalışıyoruz. Ve biliyorum ki ölene kadar da devam edeceğiz biz buna. Tek bir amacımız var. Sınırlarımızı zorlayıp, sınırlarımızı zorlayıp olabileceğimin, kapasitemin en maksimum seviyesine çıkarmak. Beynimin ihtiyacı bu. Kaderim de bunu istiyor benden. Başka bir şey istemiyor zaten.
Peki onu soracaktım aslında, az evvel de söyledim. Terk edilme korkusu mesela.
Hı.
Bazılarımızda olan bir duygu bu.
Hı hı.
Bu da aslında geçmişten gelen bir duygu mu? Yani anne babasız büyüyen ya da anne babasıyla ilişkileri daha mesafeli olan çocuklarda büyüdüklerinde, yetişkin olduklarında daha mı fazla oluyor terk edilme korkusu?
Hı hı. Ben eğer yetişkinliğimde, gençliğimde ve yetişkinliğimde bu say- söylediğin duyguyu yoğun yaşıyorsam, şimdi bütün kötü duyguların bir parça olması hepimizde normal. Yaşamda kalabilmek için terk edilmeyi, yalnızlığı, aldatılmayı hepsini bilmem gerekiyor. Bu duygu olacak. Ama normalden fazlaysa, ben sürekli bu duyguda yaşıyorsam, her ilişkide bunu sorguluyorsam, partnerimin her hareketinden acaba acaba deyip buraya geliyorsam, ya da ilişkilerimde dostlarımı yanlış anlıyor ya da akrabamın herhangi bir tavrından dolayı kendimi o duyguya sokuyorsam burada bir problem var demek. Bu çocukluktan kaynaklı.
Beynime bu bilgi nasıl yerleşti? Benim onu bulmam gerekiyor. Yani evet, babam annemi terk etmiş olabilir. Annemin terk edilmeyle ilgili ağır duyguları olabilir ya da babamın. Ee, aile sürekli bu duyguları çok konuşuyordur. Ya da işte bakım veren türevleri benimle birlikte bunları çok yaşamıştır bizimle. Ya da ben direkt bununla maruz kaldım. Bu da çok önemli. Yani ben bir çocuğum ve işte e, kapasitemin dışında yalnız bırakıldım. E, sürekli babam tarafından terk edildim. Örnek veriyorum. Bu terk edilmeler beyne kodlanıyor ve ömür boyu kişi şunu öğreniyor. Bir de terk edilme anne babayla başlar. Yani e, erkek anneyle ilişkidedir, işte kız çocuğu babayla.
Kız
Aslında burada bir flört eder. Yani yıllar sonra bir karşı cinsle nasıl ilişki kuracağımızı anne babayla yaptığımız flörtten anlarız biz. O flörtte eğer o çocuk baba tarafından terk edildiyse, anne tarafından ihmal edildiyse çocuk şunu öğreniyor. Evet, hayatıma biri girecek ve beni terk edecek ve ben de üzüleceğim, o duyguda yaşayacağım. Ve amigdala e, beni terk edecek insanları bir bakışta seçiyor zaten, buluyor. O bulduktan sonra da onun ilk başına aşk deniyor işte, e, hoşlanma deniyor. <laughs> Aradan bir altı ay geçtikten sonra o duyguya tekrar beni sokuyor. Yani biz seçimlerimiz kader değil, seçimlerimiz beynimiz seçiyor. Bizim çocukluktan gelen travmalarımız yoğunsa, yani derin ki terk edilme, o terk edilmeyi bana yaşatacak adamı ve kadını yirmi tane koy, ben gözümün içine bakar bulurum onu. O duygu bende yoğunsa. Burada insanların yapması gereken şey şu, ilişkilerde terk edilmek normal bir şeydir. Önce bunu anlayacağız. Ben de birini terk edebilirim, başkası da birini terk edebilir. Ama ben buna dayanamıyorsam bunu çözmem gerekiyor. Çözümüm de şöyle olmalı. Partnerim tarafından terk edildim. Ya da bir arkadaş akraba ilişkisinde kendimi terk edilmiş buldum. Bu duyguyu yüzde otuzu kırkı karşıdan gelir ama yüzde altmışı geçmiştendir. Beynim diyor ki ne, hangi duygu yaşıyorsun? Terk edildim, yalnız kaldım. Ben bunu çocuklukta ne zaman yaşamıştım diye kendime soracağım. Beynim bana bazı anılar getirecek. Anılara da işte bu duygular yoluyla gidebiliyoruz. O anılarda bir süre, bir süre kalmam lazım benim. Yani on beş dakika, yirmi dakika o anının içine iyice girmem gerekiyor. Anının görüntüsü, duygusu, kokusu iyice bedenen yaşayacağım. Sonra kendime şunu söylemem lazım. Evet, çocukluğumda yaşadığım bu terk edilmeyi tekrar ettiriyorum. Yani şimdiki zamanda yaşadığım terk edilme duygusu çocukluğumun türevi. İnsanlar beni terk edebilir. Ben de insanları terk edebilirim. Bu normal bir şeydir. Terk edildiğimi hissettiğim zamanlarda dayanamazsam geçmişte arayacağım bunun cevabını. Yani kendiyle sohbet eden için bu yolculuk keyifli. Öbür türlü kolay bir şey değil yani. Zor.
Peki bu özgüven eksikliğine sebep oluyor mu? Ya bu korkular bazılarımızda çünkü özgüven eksikliği de var. Aslında bazılarımızda değil, birçoğumuzda var.
Hmm.
Belli etmesek de dışa vurmasak da.
Tabii. Tabii.
Bu korkulardan mı kaynaklı biz bu özgüven eksikliğini nasıl yeneriz?
<clears throat> E tabii yani olumsuz duygularımız çoksa onlar bizim yaşamla ilişki kurmamızı, insanlarla ilişki kurmamızda problem yaratıyor ama özgüven model aldığın rol modellerinle alakalı. Yani bir kızın özgüven sorunu anneyle başlar, erkeğin babayla. Ee, şimdi baba dış dünyayı temsil ediyor, anne iç dünyayı temsil ediyor. O yüzden bazı şuna bakacak özgüven hissetmeyen insanlar. Şimdi içimiz başka, dışımız başka. Şimdi dışımdaki ilişkilerime bakacağım. İç dünyamda kendimle ilişkime bakacağım. Diyelim ki benim iç dünyam şöyle. Ya, ya yanlış anlarsa, ya başaramazsam, ya beni terslerse, ya rezil olursam, bu annemin duyguları. Ama eyleme geçtim. İlişki kurdum. Kurdum ya da kuramadım. Başarılı oldu ya da olamadı. Bu babamın duyguları. Benim önce bakmam gereken nokta özgüvense, özgüvenimin düştüğü yerleri bulacağım. Bir, kimlerin yanında özgüvenim düşüyor benim? Onu bulmanız gerekiyor. Mesela örnek vereyim sadece ben. Diyelim ki benim annemle babam e, statüsü kendiler, kendilerinden yüksek insanların yanında böyle bir pasifize oluyorlar. Ya da benim annem babam ekonomik seviyesi kendilerinden daha yüksek insanların yanında özgüvensiz oluyorlar mesela. Bu bilgi bana geçiyor. Benim çünkü görüyor onları, izliyor anneyi babayı yıllarca. Ben de sonra bir iş yapacağım. Ekonomik ya da statüsü benden yüksek insanların yanına girdiğimde böyle bir tedirgin oluyorum. İşte rezil olacağım, başaramayacağım, beni dışlayacaklar gibi.
Başaramayacağım.
Bu duygu bana ait değil. Kişi orada şunu soracak. Bu özgüvensiz insanlara şunu söylüyorum. Net bir şekilde bulabilirler. O duygu geldiğinde gözlerini kapasınlar. Kendilerine şunu sorsunlar. Bu duygu kime ait? Bu çok önemli. Şimdi bunu beyin hayal ederek buluyor. Şimdi diyecek ki aklıma kimse gelmedi. Düşün.
İlla ki birisi gelir.
Aynen öyle. O, yani bir dakika gelmez, ikinci dakika gelir. Diyelim ki aklınıza atıyorum babanız geldi. Babanızın özgüvensiz olduğu anları hatırlayın. Kimlerin yanında bunu yaşıyordu? Nasıl yaşıyordu bunları? Şunu hatırladığınızda şunu öğreneceksiniz. Evet, bu, bu duygunun bir parçası babama ait. Artık bunu taşımayı bırakıyorum. Ve bunun ikinci adımı da şu. Özgüvenimin düştüğü yerlere daha çok girmem gerekiyor. Yani beyin diyor ki beni daha zorla. Beni daha kötü hissettir. İnsanlar kötü hissetmemek için konfor geliştirip tersine gidiyorlar. Eğer sen özgüveninin zorlandığı yerlerde, diyelim ki işte öyle ortamlarda zorlanıyorsun. Atıyorum kendini ifade edemiyorsun. Daha çok gir ve beyin diyor ki gir ortama. O ortamda en çok kimden rahatsız oluyorsan onu bul. Ben geldim buraya, dedim ki bakıyorum çevreme. Ya diyorum ben şu hanımefendiden biraz rahatsız oldum. O zaman şunu soracağım. O hanımefendi benim geçmişteki kimin türevi? Kime benziyor? Aa, teyzem. Teyzem de öyle biriydi. İnsanlar yukarıdan bakardı, ederdi. O teyzem değil dediğinizde özgüven problemi gidiyor o esnada. Aynen.
Yani o an gidiyor. Sonra tekrar çalışacağız onu tabii. Yani başka bir ortamda yine çalışacağız. Özgüven problemi yaşadığınız ortamları soracaksınız. Burayı beynim ki, nereye benzetti? Mesela bazı bakkallarımız var bizim seanslarda oluyor. Bir mekana giriyor, diyor ki orada diyor ne zaman oraya gitsem çok kötü hissediyorum kendimi. Beyin oradaki yani aslında çocuklu, çocukken büyüdüğü evi zannediyor orasını. O parçalar oraya benziyor.
Benzetiyor.
Aynen öyle. Ya da o kişi, geçmişteki birinin türevi. Onların karşılıklarını bulursanız özgüveniniz artmaya başlar. Ama her zaman soracağınız soru bu olacak. Bu duygu kime ait? Çünkü ne yazık ki çoğunlukla başkalarının duygularını taşıyoruz. Biz kendi duygularımızı değil.
Bir de statü demişken aslında şunu merak ediyorum.
Hı.
Ee, birçoğumuzda mesela işte para kazanamıyorum, para biriktiremiyorum.
Hı.
Yani iyi şartlarda yaşamak istiyorum ama yaşayamıyorum.
Hı hı.
Ya ben hep fakir kalacağım, işte zengin olamıyorum.
Hı hı.
Zaten nasıl olacağım ki? İşte kariyer yapmak istiyorum, yapamıyorum.
Hı hı.
Bunun kaderle bir bağlantısı var mı? Yani yoksa bunun, bunun tercihi, bunun seçimi de bizde mi aslında?
Fakirlik ve zenginlik mi?
Fakirliğin, evet.
E tabii ki şimdi üst nesillerin ekonomik durumları, dedemiz, babamız bunlar önemli. Ama önemli olan e, ailemizin ya da geçmişimizin ne kadar zengin olduğu ya da fakir olduğu değil, benim parayla ilişkim nasıl? Paranın psikolojik bir ilişkisi var bizde. Bunu şöyle deneyecekler insanlar. İki yolu anlatacağım. Birincisi, kağıt parayı sürekli taşımak zorundasınız. Kağıt paraya temas etmek zorundasınız. Bir şey yapar, aynen çok etkili o.
Gerçekten mi?
Beyin onu algılamak zorunda. Dokunacaksınız ona. Bu çok önemli. Ve paraya bir böyle bir iki dakika bakın, bir süre sonra çok kötü duygular gelecek. Fakirlerde olur bu. Aynen böyle para biraz bir süre bakar. Bir dakika bakın, bir süre sonra neyi kötü geldi onu bulmaya başlayın. Mesela bir broşür koyar cebine, sıkıştırır cüzdanına koyar, çantanın bir köşesine atar mesela parayı.
Evet.
O insanlar para biriktiremez ve parayla bereketli bir ilişki kuramazlar. Çünkü paraya karşı bilinç dışı onu bükmeye alışmış, sıkıştırmaya alışmış, unutmaya alıştığı için hayat sana hiçbir zaman para getirmez. Burada şunu yapın, o paraya bakın, o paranın rahatsız ettiği duyguları bulacaksınız. Duyguları bulduktan sonra bu duygular geçmişte kime ait? Yani kim babam parayla ilişki nasıl kurardı, annem nasıl kurardı, aile başka kim varsa onlar nasıl kurardı? İkincisi de insanlar niye fakir kalırlar? Bakın fakir doğabiliriz. E, okey, tamam. Fakir büyüyebiliriz de, buraya kadar da okey ama fakir kalamayız. Bu ayrı bir şey.
Bizim elimizde.
Aynen, bu bizim elimizde. Yani ergenlikten sonra bizim elimizde. Bunu da hikayelerini görüyoruz. Bir sürü örneği var. Fakir insanların kendilerine acıma duyguları çok yüksek. Onların beyni şöyle alışmış. Yani bir iş yapacağım, bir ilişki kuracağım ve ben o ilişkide parayı kaybedeceğim, kazanamayacağım ve kendime üzüleceğim. Bu büyük bir ihtimalle çocuklukla ilgili bir travma. Çocuklukta böyle örnekler var. O yüzden amigdala, yani onların bilinç dışı ellerindeki parayı bitirecek, batıracak insanları seçer bulur. Bunu bilinçle yapmıyor ama. Bilinç dışı yapıyor.
Size bir teklif geliyor birinden, bir iş yapacaksınız. Ee, o, o dolandırıcıysa ya da sizi kaybettirecekse yani biliyoruz onu ve ona gidiyoruz.
Çekiyor muyuz?
Ama bunu bilinç dışımız yapıyor. Oraya parayı yatırıyoruz. Ve orada genelde bu tip insanlar e, o başını sonunu araştırmayı, kontrol etmeyi hemen güvenmek isterler karşı tarafa. Güvenip aman sorumluluğu vermek isterler. Bu fakir psikolojisinde olan bir şey. O yönetecek parayı çünkü. O para batırılır. Mesela zenginlerde şöyle, mesela seminerlerde, yurt dışında da öyle. Mesela zenginler ya da ekonomik durumu iyi olmayanlarla çalıştığımda şunu görüyorum. Mesela ekonomik durumu iyi olan birine bir ödev verdiğimde, bak bu çalışmayı bir yap dedim, o yapıp geliyor. Çünkü diyor ki bu benim işime yarayacaksa yapmam gerekiyor. Okey. Ama f- ekonomik durumu iyi olmayan fakir birine çalışma ver, o bir sonraki seansa geldiğinde şey diyor. Elektrik gitti. İşte diyor üst komşuda şu vardı, bilmiyorum. Çok bir hastalandım. Yapamadım ben diyor.
Bir bahane.
Aynen, kendini geliştirecek şeyi yapmaz bu insanlar. Kendine acıma duygusu yüksek olan insanlar dilinde şunu ister. Şey, zengin olmak istiyorum, başarılı olmak istiyorum ama dili söyler, içi söylemez. O insanlarla konuşurken şunu görürsün. İki duyguyu birden verirler sana. Bir parça zengin olmak istiyor, bir parça fakir kalmak istiyor. Net değil. O yüzden o fakirliği yaratan duyguları boşaltmanız gerekiyor önce. O yüzden kendinize acımayı bırakmadığınız sürece ilişkilerde, parayla da ilişkide, özel hayatta da hep kaybedersiniz. İlk değiştireceğim şey kendime acımayı bırakıyorum artık. Çünkü beynim şuna alışmış. Kötü bir şey yaşayacağım ve kendime acıyacağım. Öğreneceğiniz şey şu. Hayatta kötü şeyler başıma gelebilir. Bu kendime acımam için bir sebep değil. Buradan bir şey öğrenip tekrar devam edeceğim. Bunu yapamıyorsanız parayla ilişkiniz hiçbir zaman iyi olmayacaktır yani.
Yani insanlar şimdi şeyi düşünebilirler aslında, hani kim fakir kalmak ister ki ya da kim hani hepimiz evet maddi durumumuz iyi olsun diyebilirler ama aslında orada da gene bilinç dışı
Bilinç dışı istiyor. Bilinç dışı devreye giriyor. Bilinç dışı şunu seviyor. Yani fakir kalmayı şöyle istiyor bilinç dışı. Ben kaybediyorum, seninle bir iş yapıyorum. Oturuyorum günlerce, haftalarca bunu dert ediyorum. Kafamda kuruyorum. Bana bunu yaptı, şöyle oldu. Bak yine fakir psikolojisinde beyin bunu istiyor zaten. O aylarca zaman kaybediyor. Ama ekonomik durumu iyi olan parayı kaybettiğinde bunu bir iki gün üzülüyor, düşünüyor. Burada ne yaptım, hata net, okey tekrar devam edeceğim diyor mesela. O yüzden e, risk alma yeteneğinizin olması gerekiyor. Cesur olmanız gerekiyor. Bir de önce ruh sağlığınızı düzeltmeniz gerekiyor. Ruh sağlığı iyi değilse, düzelmemişse ne yazık ki
faydasız.
hiçbir şey yok.
Son olarak şunu da sormak istiyorum.
Çaresi yok.
Şimdi kendimizle ilgili aslında negatif bazı şeyleri kendi içimizde, düşüncemizde değiştirmemiz mümkün, evet.
Evet.
Bir de çevresel faktörler var. Yani bir arada zaman geçirdiğimiz insanların negatif düşünceleri var.
Hmm.
Onlardan nasıl kurtulabiliriz ya da nasıl uzaklaşabiliriz?
E, şimdi beynimizin şöyle bir özelliği var. Birileriyle çok yakın ilişki kurduğunuzda kopyalama yapıyor karşılıklı beyin. Yani senin içindeki duyguları alıyorum, sen de benim içimdeki duyguları alıyorsun. Bazen mesela normal sohbet ediyoruz ama ayrılıyoruz birbirimizden. Diyorum ki uf ne daraldı içim bir iki saat sonra.
Tamam.
Ya diyorum hiçbir soh- sıkıntı da yaşamadım sohbette.
Sohbetin kendisinden değil, muhatap olduğunuz kişinin be- aynen duygulara geçiyor.
Kişi.
O kötü duyguları genelde insanlar toplumda kötü duygu atacak insan arıyorlar. Bundan korunmak gerekiyor. Şimdi bazı insanları hayatınızdan çıkarmanız gerekiyor. Bazılarına mesafe koymanız gerekiyor. Bazıları kendilerini değiştirene kadar beklemeniz gerekiyor. Şimdi ama ilişkide nasıl kötü duygu almayacağım? Diyelim ki seninle bir sohbetteyim, ilişkideyim. Sen sürekli kötü duygu atıyorsun bana. Birkaç teknik verebilirim burada mesela. Oturup sohbet ediyoruz. Ayakta da olur, oturarak da olur, fark etmez. Çok daraldığımı hissettim seninle konuşurken. Hafif böyle başımı arkaya doğru yasladığımda o duygu çok geçmiyor bana. Şu şekilde. Şöyle diyelim.
Ha, çok enteresan.
Büyüklenici gibi değil. Hafif şöyle. Şu şekilde. Ayaktayken de bedenimi biraz geriye alabilirim. Hafif ama. İkincisi, seninle konuşurken kötü duygu geliyor bana. Şunu yapacağım. Sohbet ederken arada bir sağa sola bakıp gözlerimi senden kaçırdığımda da duygu sende kalıyor.
Kaçırıcı.
Üçüncüsü, bu çok etkili. Karşındaki böyle o kadar kötü bir şey söyledi ki seninle ilgili. Sana duygu attı. Hiçbir şey yapmadan duruyorsun. Sessiz kalıyorsun. Bu çok zor bir şey yalnız.
Çok.
beş altı saniye sessiz kaldığında sana attığı bütün duygular onunla geçiyor, onda kalıyor. Çok etkili bir yöntem. Ben çok severim, çok kullanırım bunu. Ondan sonra dördüncüsü de şu, şakaya vurmak. Anlattın. Dünya şuraya gidiyor, böyle olacak, ekonomi böyle ya da işte akraban bunu yaptı bilmem ne. Yapacağın şey, vallahi geberip gideceğiz, ne olacak? Bak, espri yaptığı şeye espriyle karşılık verdiğinde, güldürdüğünde o duygu onda kalıyor. Onun ihtiyacı şu, ben kötü bir şey anlatacağım, aşkım rahatsız olsun, ben rahatlayayım. Ama ben ona geri veriyorum, komediyle onu geri veriyorum, espriyle geri veriyorum, o duygu onda kalıyor. Beşincisi de haklı haksız olayından vazgeçeceksiniz. Genelde bu tip insanlar kötü duygu verirken haklı olmaya, haksız olmaya çalışır. Hak, o ne söylerse, ya doğru, evet ya, haklısın ha, gerçekten ha. Ama şöyle, gerçekten ha, haklısın ha, doğru söylüyorsun ya filan. Salağa yatıyorum bak şimdi. Sen anlatıyorsun da, ha, doğru söylüyorsun vallahi dediğimde kalıyor böyle. Çünkü yapacak bir şey yok artık. Beklemediği bir tepki verdin. Bu beş maddeyi özel hayatınızda kullanın. Hele ki bu çağda kötü duygu çok veriliyor.
Kesinlikle.
Ama bunlar akraba olabiliyor, bazen partner olabiliyor, aileden biri oluyor. Onları uyaracaksınız. Bu sağlıklı yetişkin tavrı şudur. Yani sen böyle davrandığında kendimi kötü hissediyorum. Bana sürekli çaresizlik yüklüyorsun. Ya da bana sürekli değersizlik yüklüyorsun. Lütfen bunu çalış. Bunu bana bir daha yapmanı istemiyorum. Uyardın, değiştirdi, okey, devam et ilişki. Uyardın, bir daha yaptı. Diyeceksin ki bir daha uyar, yani bir kere uyardım seni, bir daha uyarıyorum. Bunu devam edersen seninle ilişkimi azaltacağım. Değiştirirse devam et ama değiştirmezse mesafe koymaya başlayacaksın. Zorla yapmaya devam ediyorsa şu hakkım var. Artık seninle görüşmek istemiyorum.
Şimdi biz bunu duyguyla yapıyoruz. Duyguyla nötr konuşursanız değişiyor karşı taraf. Değişti bu hareketlerini, çok sıkılıyorum artık dediğimde daha kötü yapıyor. Ama bunu nötr duyguyla söylersen, bana böyle davrandığında kendimi kötü hissediyorum dediğinde o bunu fark etmeye başlıyor. Öbür türlü biz de bir şeye kızıp sinirlenip rahatsız olup biz de ona duygu atıyoruz. Amacım zaten duyguyu almamak. Aynı şeyi yapıyorum o zaman. O yüzden nötr duyguyla söylerseniz genelde insanlar yani yüzde elli de olsa değişmeye e, istekli olurlar. Hele ki yakınınızdaki insanlarsa. Ama şunu da unutmayın. Çok kötü duygu atıyorsa, çok bencilse, çok narsistse ya da işte gerçekten kötülük, kötü duygusu yüksekse ailen de olsa görüşmeyeceksin. Bunu da unutmayın. Yani şu mevzuları artık yavaş yavaş bırakalım. Ailedir kutsaldır, ana babadır kutsaldır, akrabadır kıymetlidir. Gerçekten iyi insanlarsa kutsaldır, kıymetlidir. Ama bir insan anne diye hep iyi olacak diye bir şey yok. Yani iyi, yani ruh sağlığı başka bir şey, kimlik başka bir şeydir. O yüzden anneniz babanız bile olsa bunlara rağmen değişmiyorsa görüşmeme hakkınız var. Yani o kutsallık o eskiden insanların kültürel getirdiği, anlam verdiği bir şey. Şunu da unutmayın, analık kutsal değildir, babalık da kutsal değildir. Kutsal olan bir şey vardır, o da insanlıktır.
Kesinlikle.
İnsan olamamış bir sürü anne baba var. Onların da yani ne çocuklarına faydası var ne topluma faydası var. O yüzden önceliğiniz siz olacaksınız, sonra diğerleri.
Vallahi sohbet o kadar keyifli ki daha sabaha kadar konuşurum.
Bitti mi?
Ee, bir sonraki bence videoya saklayayım diyorum.
<laughs> Tamam, okey.
<laughs> Daha soracağım çok şey var çünkü.
<laughs> Seve seve, seve seve valla. Benim için de çok keyifli.
Teşekkür ederim.
Rica ederim her zaman. Her zaman buradasın. Bunu da bil yani.
Sen de öyle. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Eksik olma. Sağ ol.